Merhaba çocuklar. Bambili T V'ye hoş geldiniz. Benim adım Kırpık. Oradan bakınca nasıl görünüyorum? Saçlarım nasıl olmuş? Sizin için özel olarak yaptım. Umarım beğenmişsinizdir. Of! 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 Çok sıkılıyorum. Ne yapacağımı da bilmiyorum çocuklar. Of! Of! Ah, kapı çaldı. Bekleyin, geliyorum. Öf, kim geldi acaba? Ay, en sevmediğim biri geldi sanırım yine. Israrla da çalıyor. Çocuklar azıcık bekleyin, kim gelmiş. Şu kapıya bakıp geliyorum. Tamam mı? Sakın ayrılmayın. Yoksa küserim. Öf. Kim o?
Benim.
Kim o dedim?
Benim dedim ya arkadaşım, açsana.
Üf, en sevmediğim arkadaşım mı gelmiş yoksa? Kim o? Sesini tanıyamadım, bir daha söyle.
Benim dedim ya ya. Lütfen açar mısın Kırpık, tanıdın işte.
Hayır, tanımadım, tanımadım. Lütfen gider misin? Şu an hiç müsait değilim.
Lütfen açar mısın? Lütfen. Çok önemli şeyler söylemem lazım sana.
Üf, tamam tamam, açıyorum, bekle birazcık. Çatladın ha. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ah, tıkı tık. Neden beni rahatsız ediyorsun bu saatte?
Ya saat kaç olmuş? Bu saate kadar ne yapıyordun ki sen zaten?
Üf, ne yapıyorsam ne yapıyordum ya? Çocuklarla konuşuyordum.
Hangi çocuklarla ya? Burada kimse yok ki. Kendi kendine mi konuşuyorsun? Ne yapıyorsun anlamadım.
Ay, sen hiç anlamazsın böyle şeyleri zaten.
Neden anlamayayım ya?
Anlamazsın dedim.
Sen de beni iyice at yaptın.
At değil misin zaten sen?
At mıyım ben? İnanamıyorum. Bu gerçekle ilk kez yüzleşiyorum.
Üf tıkıdık. İsmini neden tıkıdık koydular sanıyorsun?
Aa, hiç düşünmemiştim. Şu an çok üzgünüm. Iıı, ıı.
Üf, tamam ya tamam. Aa, gerçekten de bilmiyordun sanırım.
Evet, tabii ki de bilmiyordum ya. Senden öğrendim. Canım arkadaşım, seni çok seviyorum.
Ya üf, bırakır mısın beni? Çocuklar beni bekliyor.
Hangi çocuklar ya? Sürekli çocuklar çocuklar diyorsun. Kim onlar?
Bak dön bak ekrandaki çocuklar.
Aa, gerçekten mi? Evet, hem de kendini tanıştır bir. Hemen geldim, konuya girdik. Onlara hiç hoş geldin merhaba demedin.
Aa evet, çok ayıp etmişim. Tamam, şimdi onlar neredeydi bir göstersene.
İşte bak buradalar. Gerçekten.
Merhaba arkadaşlar. Ben de Gıdık. Nasılsınız? İyi misiniz? Oldu mu?
Oldu oldu. Başka neler
Yapmam lazım.
Başka bir şey yapmana gerek yok. Şimdilik bu kadar yeter. Tamam mı?
Tamam tamam.
Ee, sen neden geldin?
Ay neden gelmiştim ben ya? Üf. Ay neden geldim ya? Bak hepsini unuttum senin yüzünden.
Aa, gerçekten unuttun mu ya?
Evet, akıl mı bıraktın? Benim at olduğumu söyleyince bütün hepsi gitti ya.
Aa, biraz düşün bakalım.
Tamam, düşünüyorum ben. Hmm, neydi acaba? Neydi acaba? Neydi acaba? Ay düşündüm, düşündüm, düşündüm. Geliyor, geliyor.
Geldi mi geldi mi?
Geliyor, az kaldı.
Ay gerçekten mi?
Evet, az kaldı.
Üf, çok sıkıldım. Kaç saat oldu? Hadi artık.
Ya geliyor, az kaldı dedim.
Ay ne ki bu ya? Bu kadar geliyor geliyor. Nereden geliyor bu ya? Üf.
Tamam, dur dur geliyor.
Aha da geldi. Ey yaşasın. Geldi geldi. Sonunda geldi, oh be. Söyle artık, yoksa çatlayacaktım meraktan.
Ya ormana birileri gelmiş.
Kimler gelmiş?
Birileri gelmiş işte. Ellerinde böyle değişik değişik aletler var.
Aa, gerçekten mi?
Evet ya. Ormanı gezip dolaşıyormuşlar. Diğer arkadaşlar söyledi bana da. Ormana zarar verecekler herhalde.
Aa, ben şok. Ne zarar verecekler ya? Hiçbir şey yapamazlar. Burası bizim evimiz.
Bilmiyorum artık ya. Birinin elinde balta gibi bir şey görmüşler. Ağaç kesecekler galiba.
Ne? Ağaçlarımızı kestirmeyiz biz. Onlar bizim için çok önemli, biliyorsun değil mi Gıdı Gıdı?
Evet biliyorum. Şimdi ormanda toplantı var. Seni çağırmak için gelmiştim ben.
Aa, böyle önemli şeyi nasıl unuttun sen?
Ay işte bir anda unutuverdim. Ne yapayım ya?
Ne toplantısı?
Hep birlikte ne yapabiliriz oturup konuşacağız.
Aa, gerçekten mi? Neler yapabiliriz acaba? Ben şimdiden düşünmeye başlayayım bari.
Evet evet, düşünmen lazım. Ben de düşüneceğim. Hep birlikte hareket edersek Ormanımıza kimsenin zarar vermesine izin vermeyiz.
Doğru söylüyorsun dıgıdık. Ormanda kimler var? Hangi arkadaşlara söyledin?
Senden başladım işte. Kediciye gideceğim. Tavşancığa gideceğim. Aslana gideceğim. Köpeğe gideceğim. Tırtıla, solucana, hepsine gideceğim işte.
Ay iyi yaparsın, iyi yaparsın. Ben de sana yardım edeyim. Olur mu?
Tabii ki de olur. Neden olmasın? İkimiz aynı anda gezersek daha çabuk bitiririz ormanı.
Doğru söylüyorsun ya. Dur ben üzerime bir şeyler alayım gelirim, tamam mı?
Tamam tamam.
Tamam o zaman. Hadi sen git. Ben de geliyorum. Üstümü değiştirmem lazım. Böyle çıkamam.
Tamam tamam. Hadi ben seni dışarıda bekliyorum. Gecikme mi?
Tamam tamam gecikmem. Birazdan oradayım.
Tamam hadi hoşça kal.
Hoşça kal, hoşça kal. Hadi ben seni yolcu edeyim bir. Hadi. Oh be. Ay. Ne kadar çok konuştu ya. Ama önemli şeylerden söz etti. Ormanımıza birileri gelmiş. Ormana zarar vereceklermiş çocuklar. Ormanlarımıza zarar vermememiz gerektiğini daha kaç kere anlatacağız bilmiyorum. Onlar olmasa biz yaşayamayız. Oksijen alamayız. Değil mi? Ay, üstüme bir şeyler giyinip şimdi gitmem lazım. Sonra görüşürüz sizlerle. Tamam mı? Siz de bizlere destek olun. Ormanlarımıza sahip çıkalım hep birlikte. Eğer ki orman yangınları olur, ağaç kesmeye kalkan izinsiz insanlar olur. O zaman ne yapacağız onları? Bazı ihbar hattı numaralarımız var. O numaralardan yetkili kişilere ulaşacağız, onları şikayet edeceğiz. Ormanlarımızı hep birlikte koruyacağız. Anlaştık mı çocuklar? Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.